Cumhurbaşkanı Erdoğan memurların yarı zamanlı çalışabileceğini açıkladı. Buna göre doğum yapan ya da evlat edinen kadın ya da erkek memurlar çocukları ilkokul çağına başlayana kadar haftada yirmi saat çalışabilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada aile yılı projeleri kapsamında önemli bir düzenlemeyi duyurdu. Erdoğan, kadın ve erkek memurlara doğum veya evlat edinme sonrasında çocuk ilköğretim çağına başlayana kadar haftada yirmi saat esasına göre yarı zamanlı çalışma hakkı tanındığını belirterek bu uygulamanın aile içi bağların güçlenmesine katkı sağlayacağını ifade etti.
Aile yılı kapsamında bu sene aile kurumunu destekleyici adımlar atıyoruz. Kadın ve erkek memurlara tanınan doğum veya evlat edinme sonrası yarı zamanlı çalışma hakkını hayata geçiriyoruz. Bu akşam yayımlanacak yönetmelikle memurlar doğumdan itibaren ilk öğretim çağına başlayana kadar yarım zamanlı çalışabilecek. Haftalık yirmi saatlik çalışma esasına dayalı bu düzenleme, ebeveynlerin çocuklarının gelişimine daha fazla zaman ayırmalarına ve aile içi bağların güçlendirilmesine doğrudan katkı sağlayacak.